Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Cemre ile ilgili özellikle çok soru geliyor. Yakınlarda güzel bir değişim yaptık Cemre'ye biliyorsunuz. Cemre Ordu Fatsa'ya geldiğinde mutlaka salonumuza geliyor. Bizim zaten yıllardır arkadaşımız, kardeşimizdir o. Çok güzel bir diyalogumuz var onunla. Harika bir değişim oldu. Öncesiyle sonrasıyla Instagram hesabımızda paylaştık arkadaşlar. Instagram'da hala bizi takip etmeyenler var. Marbella Kuaför Instagram sayfamız, TikTok'ta Marbella Vedat ve YouTube'da bu kanalımız var arkadaşlar. Başka kanalımız yok. Başka sayfamız yok. Bilginiz olsun. Şimdi Cemre'nin bir önceki halini şuraya aşağıya koyuyorum. Gelmeden, işleme başlamadan önceki halini buraya koyuyorum fotoğrafını ve salonumuza çektiği TikTok videosunu, o binlerce like alan ve milyona yakın izlenen TikTok videosunu şimdi paylaşıyorum sizlerle.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana?
Evet, gördüğünüz gibi harika bir video oldu. Cemre'nin ellerine sağlık diyorum. Şimdi arkadaşlar yakın zamanda yine Cemre aramızda olacak. Yine güzel videolar çekeceğiz. Sizin de bize vermek istediğiniz bir fikir varsa, bir konu, konsept varsa bize yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Herkes istediği yorumu yazabilir. Mutlaka geri dönüş yapıyoruz. Cevaplıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.